Boom. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yeni video ile karşınızdayım. Bugün şöyle bir ekipliyiz.
Ama ne kadar güzel. Çok önemli.
Bugün arkadaşlar VAMPİR KÖYLÜ çekiyoruz.
Hello. Merhabalar.
Diyecek bir şeyim yok fazla. Direkt geçelim. Arkadaşlar şöyle kağıtlar yaptık. 2 vampir, 6 köylü olacak. Şimdi herkesin gözü kapalıyken bunları dağıtacağım. Dağıtmaya başlayalım.
Ben gözünü kapat sen kesin hile yaparsın.
Kapatın herkes gözünüzü.
Bak kesin bak bir şey yapmak yok.
Kim? Aga bak.
Yok.
Tamam.
Herkesi Kur'an eli bastıracağız.
E, kapatın gözlerinizi. Al.
Kapat. Ver.
Ver eline.
Açma.
Görmüyorum ki zaten mesaj.
Açmıyoruz mu?
Allah'ım.
Biz şu an niye gözümüzü kapattık?
Açak mı?
Kartı görmüyoruz ki zaten.
Tamam boş ver. Kapat.
Ben onu anlamadım.
Şimdi dağıttım. Herkes kartına baksın kimse göstermesin.
Kağıtlar.
Kanka ben bir dakika bir dakika arkamda bir cani birileri var. Ben buraya gidip bakacağım.
Aynen Dilara. Köylüsün tamam anladık. <clears throat> Arkadaşlar Dilara vampir şöyle.
Kağıtları ne yapıyoruz?
Woo! Oldu.
Şimdi kağıtları koyun.
Dilara vampir beni öldürme.
Verin kağıtları.
Kağıtları ne yapıyoruz?
Verin kağıtları.
Dilara vampir. Yazın kenara Dilara vampir.
Ya sus önce bir ya. Oğlum bu ne? Götüme mi sokacağım bunu?
Bip.
Bip koyacağım oraya. Tamam. Şimdi herkes gözünü kapatsın.
Evet.
Bak burada. Bak harbi söylüyorum bak birileri bir şey yapmayacak.
Aynen açan olursa harbi var ya küfür ederim yani.
Tamam kapattık hadi.
Hadi.
Bak Kaan kapat gözünü. Kapat.
Kanki Dilara vampir biliyorum zaten.
Açan tam bir çocuğu. Şimdi vampirler gözünü açsın.
Dilara gözünü açtı.
Tamam. Kapatın gözlerinizi. Şimdi açabilirsiniz herkes.
Doktor yok mu?
Yok.
Yok. Of. Ne doktormuş?
Şimdi
Sen niye tribe girdin doktor falan? Tamam köylüsün anladım.
aranızda bir şeyler konuşabilirsiniz. Şimdi bir dakikanız var.
Canım sen nesin?
Ne konuşacağız ki biz?
Ha ben köylüyüm.
Ne haber? Ben Kaan'dan şüpheleniyorum bu arada.
Bak ben sana inanıyorum. Vallahi köylüyüm lan.
Dilara'ya suç
Tamam.
Ben gözlerden
attı.
Şimdi tamam susun.
anlarım.
Şimdi bir
Vallahi Dilara'ya suç attı falan sen nesin oğlum?
Can ben şöyle kamerada yokum
Atıyor.
İki vampir yan yana gelmiş arkadaşlar.
biliyorsun değil mi?
Değil mi?
Double kill.
Gözler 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 gözler.
Bence bu taraftan.
Şimdi kapatın ya.
Gözler yalan söylemez.
Aa, ta,
Gözlerinizi kapatın.
Taha.
ta, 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 ta.
Gözü dur gözlerini kapatın. Tamam sus. Gözlerinizi kapatın şimdi.
Sen.
Niye?
Herkes gözünü kapatsın.
Değilim.
Taha ile Dilara.
Niye ne yapacaksın şimdi?
Katil aç.
Taha ile Dilara.
Kapatın gözlerinizi kapatın.
Herkes kapatsın.
Kapatın gözlerinizi. Tamam katiller açın göz e, vampirler açın gözünüzü.
Taha ile Dilara gözlerini niye açtı?
Birisini öldürün.
Beni öldürme!
Beni öldüren var ya.
Ben kesin beni öldürecekler.
Birini öldürün. İkiniz ka- ortak karar alıp birini öldürün.
Beni öldürdüler.
Ortak kararla.
Tamam strese girme Dilara vampirsin.
Ya ben ya Kaan ölecek. Ya adım kadar eminim.
Ya evet öyleyim ne yapacaksın?
Ya ben ya Kaan ölecek.
Tamam. Kapatın gözlerinizi. Açın herkes.
Ya ben ya Kaan ölecek.
Katil kim biliyor musunuz? Oo!
Oo, ka- Öldü ya. Ne bak öldü.
Öldü mü?
Elhamdülillah.
Ben.
Nasıl öldü?
Oğlum elhamdülillah diye başlama sen.
Şimdi. Şimdi sen çık şimdi buradan.
Fatiha okuyorum oğlum.
Sana görüşürüz.
Ben hiçbir şey anlamadım oyundan.
Sana oradan yol. Şimdi önce herkes teker teker konuşuyor.
Ama biz bir tartışalım mı? Bak sen çok şey yapıyorsun.
Kanka herkes tek tek konuşsun.
Neyin yapıyorum?
Sen yapma, sen
Sıra sıra herkese söz
Bir şey diyeceğim.
vampir.
Evet.
versin.
Sen hayırdır?
Susun kanka.
Böyle Senin, senin ben gözlerinden
Ne yapıyoruz oğlum?
Oğlum diğeri sen misin?
anlayabiliyorum.
Dilara'ya ver falan diyorsun.
Kanka susun şimdi.
Yo. Karşı saatten beri Dilara diyen sen değil misin?
Hayır. Dilara sen misin?
Sus
Saatten
Senle bir konuşalım Barış.
kanka. Sus kanka.
beri Dilara diyen sen değil misin?
Tek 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 tek.
Oğlum bak. Ha.
Tek tek. Barış konuş. Herkesin 30 saniye hakkı var. Konuş.
Ha.
Barış konuş.
Ne konuş?
Kendini savun. Bir de ya da kimin vampir olduğunu söyleyeceğim.
Kanka bana göre Taha vampir.
Kendini savun.
Kendimi savunayım. Değil.
Sen tamam sus.
Bana göre Barış. Barış, Barış,
Savunacak bir şey yok.
Sus.
Asla değil.
Barış.
Sus kanka sus.
Barış vampir.
Sen bana ne zaman?
Bak başka biri konuşuyor kanka girme arasına.
Ben Barış'ı tanırım. Beni bilen biliyor. Ben hep güldüğüm için.
Seni bilen biliyor.
Beni vampir, beni vampir zannettiler. Sabahtan beri elim böyleydi zaten. Yani bir şey yapmadım, bir şey diyemiyorum şu
Zaten.
Tamam.
anda.
Berk
Bu kadar savun.
Aga ben şu an çözdüm olayı.
Çözdün mü olayı?
Çözdüm olayı.
Tamam. Kanka konuş. Kim kimin olduğunu düşünüyorsun?
Sen olayı çözün, sen ne konuşmuyorsun? Konuşmuyor kardeşim ben konuşsun, adam konuşmuyor.
Kimin olduğunu düşünüyorsun?
Bak.
Kimin olduğunu düşünüyorsun bir dakika.
Barış.
Ben değilim.
Barış.
Barış abi Barış.
Taha sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Ben mi? Ben şu kızın olduğunu düşünüyorum.
Şu kız derken.
Tamam.
Bu kızın hiçbir suçu yok.
Ada.
Bu, bu kız senin hiçbir suçu yok.
Barış sen kimin olduğunu düşünüyorsun? Taha mı?
Taha.
Şu an bir tık daha.
Tamam. Kaan sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Taha ile Barış.
Daha çok biz gülüyor ya.
Taha'yla Barış.
Kesin Taha ile Barış.
Senin ben beyin bir kere Taha ile ben olsam ben ne alakalı çok ki Taha ile ben olsam ben niye Taha'yı suçluyum?
Aynen.
Tamam suçlarsın kendini
Ama ama
Sen, ben takım
kurtarmak için.
ben vampir olsam
öyle bir şey yok. Vampirler bir Vamp, sen vampirsin.
Herkes bu dünyada kendisini düşünür. Tamam ben vampiri verin bana.
ben ama ben vampir olsam
Tamam. Sen kimi düşünüyorsun?
Bak ben Taha'yı düşünüyorum.
Tamam.
Kanka.
Ada sen kimin vampir olduğunu düşünüyorsun?
Ben bu tür kimseyi düşünmüyorum. O çokluğu kime giderse ona veririm benim oyumu.
Tamam. Sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Bence ben Defne vurulduğu için
Defne kim vurabilir buradan? Düşün.
Vallahi ben ayıktım.
Berk olduğunu düşünüyorum.
Kimin?
Berke bak ne ayıktım ayıktım.
Berk olduğunu düşünüyorum. Hatta belki Tale ben
Berk!
Bu arada Ben değil mi değil mi?
Abi Berk de Taha, Berk de Taha.
Ya yürü git oğlum ya.
Berk de Taha bana bak, bana bak.
Ya bir git ya.
Kanka durduk yere niye suçluyorsunuz lan?
Tamam sinirlendi Berk.
Tamam sus. Tamam otur otur.
Aa ben bak
Tamam ne?
Allah çarpsın
Tamam
bak
Berk.
otur.
kızardı kızardı kızardı.
Bak Barış, Barış bak Barış.
Kızardı kızardı.
Tamam sus. Sus.
Barış değil Berk.
Vallahi Barış. Barış.
Berk,
Sus.
Düşünüyorum.
Bir dakika.
vallahi Berk.
Yorum.
Berk sinirlendi.
Kaan.
Barış.
Berk, Berk hayır vallahi Berk.
Tamam. Sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
İşte bak. Berk.
Ben Taha ve Berk'in olduğunu düşünüyorum. En çok Taha'nın olduğunu düşünüyorum. Çünkü o kadar saçma sapan yerlerde gülüyor ki. Yok Taha.
Berk, Berk kesin Berk.
Tamam.
Sen niye bana durduk yere suç attın?
Aa ben unuttum lan.
Ben sensin.
Berk sensin.
Bu kağıtlar sizde kalacaktı.
Tamam benim.
Durduk yere suç atıyor.
Göstereceksiniz.
Tamam sensin.
E, eğlendikten sonra göstereceksiniz.
Olsun olsun.
Neyse sonra yaparız. Şimdi tartışın aranızda kim kime kime verecek oyu?
Bilmiyorum bence
Tamam. Kime veriyorsun oyu?
Barış, Barış.
Bir dakika dur.
Barış da sensin oğlum vampir.
Sus.
Ben Berk.
Ve ben birisi.
Tamam. Bir Berk. Sen kime veriyorsun?
Barış da sensin vampir.
ben Berk olduğunu
Berke.
İki Berk.
düşünmüyorum.
Berk sen kime veriyorsun oyunu?
Taha, Taha senin abi
Barış bir.
Bak Barış'ı verin, çıkmazsa beni eleyin bu
Taha ya. Aynen.
Tamam.
kadarım. Bu kadarım.
Barış, <laughs> Barış bir ben iki.
Kanka sen VPN'e Oynamıyorsun oyunu gerizekalı.
Tamam aga ben sadece bunu söyledim.
Niye reklamını yapıyorsun ki Bipleyin?
Niye sinirlendin?
Biplersin orayı.
Biple. Öyle bir uygulama yok çok kötü.
Tamam. Kaan sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Berk. Ben
Tamam ben.
Oy çokluğu kime giderse.
Berk'i tanıyorum abi. Yüzü kızardı.
Ben.
Bak var ya bak.
Berk
Bir
Kanka bak.
dur.
Bence Berk değil bu arada.
dakika bir dakika dur bir bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bence Berk değil bu arada.
Sen bir
Barış çıkacak.
Başkasına veremem ben de ona vereceğim.
dakika. Sen çıkacaksın ya.
Ben Ta olduğunu da düşünmüyorum.
Çıkmadığın zaman ben de çıkmazsam sonra videonun sonunda göreceksin.
Aynen.
Kimin vampir olduğunu.
Göreceğiz.
Tamam şimdi sen kim veriyorsun?
Tamam. Arkadaşlığımız bu videodan sonra
Ben Berk'e veriyorum.
Tamam sen.
Ben
bitmesin ama.
Abi Dilara
Taha'ya veriyorum.
Taha.
ya. Kesin Dilara.
Şimdi Berk gel ortaya. Ne olduğunu söyle.
Gel oğlum.
Kimliğini açıkla.
Kardeşim Barış.
Kameraya bakarak söyle.
Ben artık buraya geçebilir miyim?
Kameraya bak.
Barış değilse yani başka bir şey bilmiyorum.
Sen nesin te peki?
Ne?
Sen.
Köylü ya.
Sırtını dönme kameraya.
Ama ben söyledim ya.
Ay evet arkadaşlar bu arada Berk öyle çık hadi.
Berk'in olduğunu düşünmüyorum dedim.
Çık hadi.
Oğlum sizin oyuncağınız oyunum ben ya.
Çık hadi çık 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 çık.
Bay bay.
Aga.
Çık çık.
Ben seni niye dedim?
Barış, Barış hadi.
Oğlum Dilara ile Taha yaz kenara.
Şimdi tamam gözlerinizi kapatın.
Kaan oğlum Kaan.
Herkes gözünü kapatsın.
Kaan da vampir.
Kapatsın kapatın gözlerinizi.
Bugün ben ölmezsem bir şey bilmiyorum abi.
Tamam. Vampirler gözlerinizi açın. Birini öldürün.
Taha niye açtın? Taha gözlerini açma. Dilara'nın gözü. İkisi Taha ile Dilara. Beni öldürecekler iyi ikisi.
Tamam. Tamam.
Salak Kaan, salak Kaan ya.
Herkes gözünü açabilir.
Abi ben anladım ama.
Arkadaşlar ölen kişi kim biliyor musunuz?
Ben. Hadi görüşürüz.
Aa!
Bay bay arkadaşlar.
Ne oldu lan? Hoş geldin dostum.
Kanka
Benim
Senin yüzünden öldü o.
ölen kişiler konuşmuyor.
fikirlerim değişti şu an.
Tamam.
Susun. Tamam. Şimdi sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Ne diyorsun sen ya?
Bir dakika.
Aa ben demedim bak.
Tamam bir.
Ben anladım anladım.
Bir dakika, evet, bir dakika. Önce tartışalım.
Kanka ben söyleyeyim mi?
Bak, bak senin yüzünden yedik bak.
Bunların ikisinden biri.
Anladım ben anladım.
Bunların ikisinden biri vampir çıkmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bak şu kız vampir çıkmazsa ben de bak hiçbir şey demiyorum.
Hiçbir şey. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kanka bu kim niye Kaan eylesin? Onu bir söyle. Kaan niye eledi?
Ne kan?
Seni niye elediler?
Kanka, kanka yüzde yüz eminim.
Kim eleyecek bu grupta?
Bak.
Sen eleyemezsin.
Do- dokuzuncu şansıma güvenerek o kızın olduğunu düşünüyorum ben.
Şunların ikisinden biri.
Ben niye Kaan'ı eleyebilirim diye düşünüyorum.
Tamam sen kim? Sen kimi düşünüyorsun?
Ben Dilara diyorum.
Dilara'ya dedim.
Ben hala
Kaan, Kaan çünkü çok top attı.
Dilara, Dilara, net Dilara, net Dilara.
Ben Dilara diyorum.
Ben de Dilara diyorum.
Ama ikinciyi hala çözemedim.
Çok top attı.
Tamam.
Dilara.
O, orada mı?
Kime mi oy
Sen de kaç?
Sen
Bir şey
veriyoruz?
kimin olduğunu düşünüyorsun?
soracağım.
Ben mi?
Hayır.
Bir şey soracağım.
Birini...
Bu turda eğer köylüler kazanamazsa vampirler
Ben
Evet kazanıyor.
kazanmış olur değil mi?
ben Barış'ın olduğunu düşünüyorum.
Bak adam akıllı bir... Bak.
Bak çok stratejik gideceğim.
Ee, düzgünce Dilara bu arada.
Evet.
Çok stratejik gideceğim.
Düzgünce verin oyunuzu.
İlk önce bura demişti ki e, Berk'i suçlu gösterdi.
Ben de Dilara diyorum. Kaan'ı
Dedi senin arkadaş bozulmasın dedi.
Dilara oğlum.
çünkü Kaan'a çok top attı.
Full Berk'i suçlu gösterdi. Ve şu anda bu rahatlığına güvenerek ikide bir birine suç attığı için ben Barış.
Ben niye suç atayım kanka?
Ben
Tamam.
Suç atmadı bu arada.
Dilara.
Barış 1.
Bak tavuk.
Sen de.
ben Barış
Barış 1.
Susun oynayın hadi ya.
Barış bir.
Sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Sen kime veriyorsun?
Dilara, net Dilara
Dilara 1.
Ben de Dilara
değilse ben var bak terk edeceğim.
Dilara 1, Barış
diyorum.
Videoyu terk edeceğim.
1. Sen Dilara 2.
Dilara.
Videoyu terk edeceğim.
Sen
Bence Barış.
Ya.
Barış 2 2 2. Sen kime veriyorsun?
Dilara. Dilara.
Üç Dilara gitti.
Öldük abi ya.
Arkadaşlar ben köylüydüm.
Bir dakika vampirler kim?
Vampirler kazandı.
Vampirler kim?
Vampirler
Nasıl oğlum ya?
Oğlum siz var ya. Sizde oyun oynanmaz oğlum. Dinleyecektiniz lan beni.
O kız mıydı?
Two.
Te.
Arkadaşlar round 2.
Oğlum biz 3 4 onu geldik abi bir de.
Oo.
Ver.
Al.
Bu da vampir hissettim.
Eliniz, elinize veriyorum kardeşim alın.
Aga sen niye öyle veriyorsun? Direkt şey yapsana.
Şuradan bakabilir miyim aga?
Al.
Ben, ben de şurada bakayım.
Al. Al.
Biliyorum ya.
Bakın hadi bakalım bakın.
Aa yakaladım.
Ne oldu?
Yakaladım. Yakaladım.
Dilara değil mi?
Dilara.
Gülüşünden belli.
Dilara vampir değilse.
Ama ben böyle, ben böyle işin
Dilara vampir değilse.
Oturur musun? Kamerayı kapatma şuraya.
ben böyle işin içine basayım yine köylüyüm.
Dilara vampir değilse.
Ya abi ben köylüyüm bir kere ne alaka?
Naç
Ka o, o salak kağıdımı gösterdi.
Ben köylüyüm.
Kim? Yok
Yok.
Kağıdımı göster ben yeni köylüyüm deyip.
göstermedi. Yok
Hayır.
Hayır hayır.
göstermedi.
Kağıdı kapalı kapalı göster.
Atardım da seni direkt.
Sen kime
Neyse.
Öyle bir şey yok.
atıyorsun kardeşim?
Arkadaşlar herkes gözünü kapatsın.
Köylüyüm.
Kapalı gözü bak açanı görürüz ama harbi direkt eğlenelim bu sefer.
Ya al al.
Vampirler gözünü açsın. <laughs> Tam adamına vermişim biraz. <laughs> tamam. Herkes gözünü açsın bir.
Ta. Kesin tam adamı dedi sen.
Taha yani.
Herkes bir göz göze baksın.
Taha.
Tamam.
Göz göz görsün bir herkes.
Berk.
Ne?
Bence Berk.
Tam adamına dedi.
Taha abi Taha.
Durduk yere.
Cano, Cano.
Bakışlara bak. Konuşmuyor Taha.
Sensin. Seviyorum seni, sensin.
Oğlum, oğlum sen harbi,
Geçen tur çok Kaan.
Ben bir Kaan'la.
sen harbi çok risklisin ha. Allah.
Kaan kanka.
Tamam, tamam sus.
Niye biliyor musun?
Kapat, kapat, kapat.
Çok sakin.
Kapat, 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 kapat. Kapatın. Vampirler birini eleyin.
Elediler beni.
Eleyin bir vampirler.
Berk eline ne bana dokundu?
Ben gidersem Berk'tir bu arada.
Vampirler birini eleyin.
Berk. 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 El hareketini duydum Berk. Vücudumla değiyorum.
Ya açın, gö- açın gözlerinizi.
Berk. Öldüm.
Açın gözlerinizi.
Ben öldüm.
Eğlenen kişi Ada.
Ben biliyorum.
Ananı satayım. Ciddi misin?
Berk. Allah belamı
Berk ne alaka oğlum?
Berk, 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 Berk,
versin. Ben ben
Berk, Berk yine Berk oldu amına koyayım
Berk.
Otur
tahmin yürüteyim mi?
ya.
tamam yerine otur.
Tahmin
Oğlum hainlik yapmayın
Kim biliyor
Ben bir şey demek
lan.
musun bak?
Defne ile Berk.
istiyorum deyip çıkarttınız o kadar arkadaşlar.
Hayır, Berk Dilara.
Bunun bunun şey
Bu şerefsiz değilse de bir şey değilim ben.
Oğlum bu kız gittiyse kim olacak?
Ne dedi?
Onu şey dedim şuradaki Taha'ya dedim.
Ney?
Sen değilsen ben insan değilim.
Defne, Defne.
Son sözüm de bu.
Defne vampir.
Otur otur.
Vay.
Ben değilim.
Defne.
Sen otur.
Sakın bana patlamayın.
Defne dedi ki öcümü
Sen otur.
Defne, Defne öcünü alacağım
alacağım dedi Defne.
Defne defne
demişti.
Bir dakika bir
defne.
Sen niye öyle bir yükseldin ki?
dakika.
Evet,
Hayır, Defne
Bir
Defne.
Defne
dakika.
öcünü alacağım ama o kız
öcünü aldı.
Barış biz
Bir dakika.
ben hep o kızın olduğunu eminim.
ikimiz değiliz ama emin ol.
Gel kuzen. Ben buluyorum.
Yemin et.
Yemin ederim annem ölsün ki.
Tamam. Barış.
Annenin anlıyorsun.
Hadi konuş.
Deva sen de konuşma.
Kanka ben net eminim. Bak ya Berk Defne Defne kesin ya da Talha Defne aynen.
Berk ya da Defne. Ya da Taha Defne. Önce
De, kesin diye bir şey değil mi
Tamam.
Defne'yi eleyelim.
çarpılacaksın?
Tamam.
Kesin.
Tamam devam.
Çarpılacaksın.
Kesin.
Sence kim?
Ha Deva da olabilir şimdi çok kötü bakıyorum buna.
Hayır hayır Deva değil. Deva masum baktı.
Ulan deva.
Deva değil.
Oğlum bu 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 bunda da var bir şeyler de.
Abi harbi harbi bu çok
Bak bu el bak.
Kimin olduğunu düşünüyorsun?
bu, bu çok şüpheli.
Berk. Berk. Berk yemin ederim Berk.
Berk.
Bak
Ben eminim Berk.
Tamam ver ver ver.
yemin ederim Berk.
Birincisi
Hemen
Tamam ver.
ben kesin.
Berk.
oylamaya geç. Hemen oylamaya Berk.
Geç.
Berk, Berk,
Ver
Net Berk.
Berk.
ver.
Berk,
Berk. Berk.
Tamam Berk'e değil Berk.
Berk. Bu arada içimden bir sesle
Cidden.
Tamam ver oğlum. Oğlum bak
Berk Berk Berk
Kaan'la Barış diyor bu arada.
oğlum bak.
Berk
Berk.
Oğlum bak.
Berk.
Berk.
Geçen de de aynısını yaptım tamam mı?
Sen bana güveniyor musun?
Berk.
Pişman olacağım oğlum.
Vallahi Berk. Bak yemin ederim
Berk.
Pişman olacağım. Pişman
sana Berk.
Berk. Ben
olacağım oğlum.
Berk.
pişman olmam.
Tamam aga sıkıntı yok.
Yaptıklarım için pişman değilim ha.
Kulis yapabiliyor muyuz?
Kanka yemin ederim Berk.
Kulis.
Bak
Kulis,
Kulis yapabiliyor muyuz?
Berk.
kulis, kulis.
Bir dakika.
Tamam sus.
Berk.
Kulis yapabiliyor muyuz?
Kulis aga.
Bir dakika. Berk de Taha. Niye savunmuyorsun sen şimdi?
Kanka bir dakika kulis yapabiliyor muyuz?
Kan kulis yapalım bence.
Ma belki savunma gibi bir şey değil
Yok.
Sus bir.
mi ben?
Sus.
Sus sus sus.
Berk Berk.
Sus. Ver oyunu.
Oyun mu? Barış'a veriyorum.
Barış bir. Ver
Ay beni
Nedenini söyleyeyim mi?
oyunu.
Şu an.
Nedenini söyleyeyim mi?
Hayır Barış değil. Berk.
Barış 2.
Barış değil.
Vallahi ben değilim.
Tamam
Berk.
Yemin ederim ben değilim.
Berk de Taha.
Bak
Berk.
Berk
Allah çarpsın ben
Barış
de Taha.
değilim.
2, Berk 1.
Lan yemin ederim değilim.
Kime veriyorsun?
Oy fazlalığı. Ben birine vermeyeceğim. Berk.
Kime veriyorsun?
Berk.
Ben 2 2.
Berk.
Kim?
Üç Berk.
Berk.
Üç.
Sen.
Dört Berk.
Ben oy vermiyorum.
Şu an buna verirse 3-3 kalır.
Ver.
Kim birine vermek zorundasın.
Lan değilim yemin ederim sana
Ver aga oğlum bak.
Birine
değilim.
Her
Bak.
söylemem
Yemin ederim.
bak
Her el beni suçluyorsunuz
gerekiyor.
İkisine bir,
ben susun.
abi ya.
Ben
ikisine birine vermen lazım.
Harbiden değilim ya.
Bak durun şu an bir susun.
Abi her el beni suçluyorsunuz oğlum.
Bak şöyle 3-2 eşitlik var ya ilk baş oy fazlalığı dedi sonra düşündü.
Evet.
Eğer bu el gidip Barış'a verirsen sensin.
Bir dakika dur.
Ben değilim.
İkisine, ikisine ver, ikisine birine vermen lazım şu an.
Abi.
Ya Barış ya Berk.
Aga.
Vermek ne oğlum onunla uğraşmayın.
Aga şu an beni durduk yere eliyorsunuz ama.
Oyunu birine vermen lazım.
Kanka yemin ederim bak ben seni hareket ben seni tanıyorum.
Durduk yere eliyorsunuz kanka.
Barış değil.
Tamam kanka.
Ben Bar-
Hareketlerinden anlıyorum ben.
Lan hayır.
Tamam sus.
ben Barış'a güveniyorum. Berk Barış değil.
Sus kanka susun.
Tamam ben ben bir şey
Susun.
Benim oyum.
demiyorum. Tamam.
Senin oyun.
Aa kardeşim.
Berk vampir
Göster.
Böyle bir şey yok.
Yok ya.
Köylüyüm lan.
Al var ya.
Vampir oğlum.
Köylüyüm oğlum.
Göster herkese.
Al.
Aa vampir.
Göster.
Aa.
Kamerayı göster.
Ben demiştim bakışlarından anladım.
Kamerayı göster.
Tamam. Diğeri net belli.
Değil mi? Net belli.
Diğeri net belli.
Net belli.
Kim?
Tamam.
Net.
Herkes gözünü kapatsın. Vampir birini eyle.
Bir dakika ben bir şey söyleyebilirim.
Ya dur.
Gözün kapalı.
Ha.
Eğer bak ben elenirsem net Dilara çünkü Dilara'ya çok oynadım. Dilara'yla ben kesin vampir.
Ya şimdi Barış'ı eleyecekler ki ben çıkayım diye.
Hayır.
tamam.
Abi hayır.
Vampir. <laughs> tamam.
Şu an eleneceğim.
Açın gözünüzü.
Ben elendim değil mi?
Dilara.
Al işte.
Harbi mi?
Sana bir şey mi buldum? Allah çarpsın buldum Taha.
Tamam.
Yemin ederim Taha. Buldum. Vallahi buldum Taha.
Otur artık yerine sen niye ayağa kalkıp duruyorsun oğlum?
Neden? Neden? Kesin net buldum.
Sen?
Defne dedi. Ee, Defne dedi Dilara elendi. Ne alaka? Ee,
Beni dinle, beni dinle şimdi bak beni dinle.
Ne?
olmadı ben yanlış söyledim.
Hayır hayır bir, bir dakika beni dinle.
Yapmadım.
Defne değil, Defne olsaydı vampirine oy veremez.
Defne değil. Evet.
Defne elendi.
Evet.
Şunların ikisinden biri oy topluluğu yapacağız belki çok kritik.
Bu kız değil. Bu kız değil. Ben gözlerinden anladım. Bu kız değil.
Evet bu kız değil oğlum bak ben bu kızı biliyorum.
Bu kız değil. Değil. Değilsin.
Yok yok.
Bak bana doğruyu söyle.
Barış değil. Vallahi Barış değil.
Değil önce geç.
Barış vallahi değil oğlum. Ben Barış'a güveniyorum.
Harbi mi?
Tamam. Oyun kime?
Barış'a.
Yemin et lan.
Barış 1. Oyun kime?
Taha en başından beri Barış'a verin. Çünkü ben Barış'ın
Taha.
1 1.
köylü olduğunu eminim.
Hayır.
Barış'tan
Oyun kime?
Bir dakika.
şüpheleniyorum.
Taha olsa beni elerdi.
Bir dakika dur. Sus.
Bu kız vampir.
Sus.
Devam vampir.
Hayır Taha!
Sus bir. Lan sus.
Yapma. Hataya düşme. Vallahi Taha. Bacaklarımı açtım. Taha kanka.
Oyun kime?
Diyorum şimdi. Vampir vampiri
Buna kanka.
De Deva 1.
eleyemiyor.
Oyun kime? Taha 1. Oyun kime?
Taha.
Bir dakika.
Taha 2.
Bir dakika.
Yap.
Vampir vampiri eleyemediğine göre bu da Berk'e oy verdi. Bu da Berk'e oy verdi. Taha vampir.
Sen Berk'i suçladın ama. Sen de Berk'i suçladın.
Bu vampir. Aa vallahi oldu attım.
Hayır.
Oldu attım. Oldu attım. Oldu attım yedi. Oldu attım yedi.
Bu kız değil.
Oldu attım yedi.
Bu kız değil.
Hayır, hayır, hayır.
Bu kız değil.
Ben vampir olsam önce bunu elerim ha.
Taha.
Taha bak Taha.
Yemin ederim.
Taha bak şöyle bir şey düşünün.
Çok konuşuyorsun.
Şşt, durun beni bir dinleyin.
Tamam ben daha konuşmuyorum ben.
Bak stratejik düşün.
Tamam.
Sen köylüsün.
Tamam.
Senin de köylü olduğuna eminim. Ben de köylüyüm. Yemin ederim.
Ben de köylüyüm.
Sen köylü. Bak ne yapalım?
Kanka çok kritik.
Önce bunu eleyelim.
Beni ele, beni elesene.
Önce bunu eleyelim. Bu çıkmazsa bu.
Tamam beni ele.
Kesin bu.
Evet öyle biliyorsun.
Taha.
Ver bana. Ver bana.
Tamam Taha mı? Taha 3.
Taha.
Taha göster önce bize.
Sizin ben beyninize şey yapayım.
Göster kağıdını.
Ben Taha değil.
Daha deva.
Taha değil.
Deva çıktı.
Oğlum bu kız bu arada benim vampirliğimi gördü.
Vampir.
Bu kız bir dakika bir şey açıklamak istiyorum.
Hayırdır ya?
Bu kız
Abi sen ne kadar
Açıkla.
bu kız bu kız vampirler gözünü açsın dediğinde gözünü açtı. Buna Kur'an'a el de bastı.
Hayır açmadım.
Ama vampir olmamız lazım.
Round 3 arkadaşlar.
Oo.
Dağıtıyorum.
İngilizce söylemedi.
Türkçe'ye geçmiş.
Oo, al.
Ver.
Al.
Kuzen ben şurada bakabilir miyim?
Al.
Sen var ya bana can işler.
Ben arkada gözüktüğüm için.
Al. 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 Al.
Ben böyle işin bacısına
Al.
Baksanıza.
başladım.
Hadi bakın kağıtlarınıza bakalım kim neymiş arkadaşlar.
Abi şuraya atsana.
Vampirler gözünüzü açın. Vampirler gözünüzü açın. Vampirler gözünüzü açın. Kapatın. Tamam. Herkesin gözünü açsın. O ben böyle işin ta...
Sen bunu bil.
Neyse.
Berk abi Berk öyle mi gülüyor?
Arkadaşlar hep herkes birbirine bir baksın.
Oğlum yeter amına koyayım yeter ya.
Bence Dilara. <laughs> Dilara direkt attı çünkü oltayı amına koyayım.
Ama çok komik, çok gülüyordu.
Barış.
Tamam. Herkes gözünü kapatsın.
Sonra
Oğlum siz var ya.
Barış sadece kulağım.
Oyun için dost satıyorlar ya.
Hadi lan gözünüzü kapat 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 kapat.
Yapacak bir şey yok.
Kapat.
Barış ben ölürsem ele.
Kapat. Kapat. Vampirler gözünüzü açın birini öldürün.
Elendim bacını sikeyim kimin olduğunu biliyorum.
tamam kapatın gözünüzü.
Öldüm. Öldüm. Barış. Barış.
Açın gözünüzü.
Ben öldüm mü?
Bekle ölmeden önce bir şey demek istiyorum.
Ben...
Ölmeden önce bir şey demek istiyorum. Eğer ölürsem.
ya sen ölmedin dur ama. Dur sen ölmedin ya. Kim öldü biliyor musunuz? Kaan.
Ölmeden bir şey söylemek istiyorum.
Sen gel.
Söyleyemezsin.
Öyle.
Gel gel ben anladım sen git.
Söyleyemezsin.
Sen anladın.
Ben de. Çık.
Benim hayır bekleyin.
Ben de anladım, ben de anladım.
Benim onu sürekli tahmin ettiğimi bildiğin için.
Ben de anladım, ben de, ben de. Çak, biliyorum.
Evet, Cano gittiniz.
Dilara!
Arkadaşlar.
Ya neden ben ya
He,
Göster.
ben değil.
lan öldüm zaten.
Yok yok aynen.
Tamam, tamam.
Tamam.
Arkadaşlar kimin olduğunu biliyorum.
Bana bak. Harbi değilsin ha. Doğruyu söyle.
Allah Allah
Bak doğruyu söyle. Arkadaşın
Tamam, tamam.
Şimdi oyları vermeye başlıyoruz. Ta kime oy veriyorsun?
Ben eee Deva'ya veriyorum.
Deva 1.
Deva.
Devam.
Deva 2, Deva 3.
Devam.
Deva 4 sen.
Okula veriyor.
Tamam. Sen.
Kendime veriyorum.
Sen. O da Deva'ya veriyor. Deva göster. Önce bize gö
Çak çak.
Söz. Hayır size
Vampir çak vampir.
Önce bize göster.
göstermeyeceğim. Arkadaşlar ben köylüydüm.
Vampir arkadaşlar.
Vampir.
Vampirmiş.
Vampir.
Ama ben dedim bak ben dedim ben biliyorum.
Defne al alma.
Hadi buraya gel.
Nice nice.
Hadi bakalım. Tek vampir kaldı.
Dansında var.
Kapatın gözlerinizi.
Ben söylüyorum.
Kapatın gözlerinizi.
Tamam. Allah çarpsın.
Kapat kapat.
Sonra
Kapat. Birini eleyin, birini eleyin. Şş, birini elle.
Ben ölürsem bilin ki yok iştir.
Ya beni elemeyecek.
Tamam. Açın gözlerinizi.
Evet.
Eğlenen kişi...
Ben değil mi? Vallahi tatlı vampir.
Daha vampir.
Ne?
Daha.
Taha vampir değil.
Oo!
Bak Taha vampir değil.
Ben konuşmadım.
Ya!
Bir dakika bir dakika.
Bu.
Sen az önce kime oy vermiştin?
Konuşmadı. Ben mi?
Bir dakika.
Defne'ye
Devaya verdi.
Bir dakika, bir dakika.
Deva'ya verdim.
Bir dakika.
Bu değil.
Hadi tamam gel gel son sözleri söyle git.
Taha Deva'ya oy veremez. Taha'ya eleyim çünkü Taha kendi vampirine oy
Son sözlerini söyle git.
Arkadaşlar.
vermez. Tamam Taha köylü. Bir dakika bir dur sen bir
Arkadaşlar.
Gözükmüyor Barış, Barış.
dakika bir dur. Sen kime deven Deva'ya?
Kafan, Barış kafan gözükmüyor.
Bu, bu, bu.
E o zaman Deva da bana verdi. Vampirse bana niye versin amına koyayım?
Dilara.
Hayır o da kendi deva kendisine verdi.
Ben de. Ben de
Hayır Deva oyu bana verdi.
Hayır de ben
Bak,
Neyse
sarıya verdim.
bak sen, bak sen deva verdin, sen de verdin, ben de deva verdim, sen vermedin.
ben bir işeyim de geleyim.
O bana
Ben de ben de.
O da verdi.
verdi, Deva da bana
Ben
Hayır Defne lan bir saniye oğlum düşününce mantıklı mantıklı düşününce man, bir
ben değilim. Ben değilim. Bak yemin ederim ben değilim.
Defne oğlum.
dakika bir dakika mantıklı konuşunca
Oy çoğunluğuna gittin
Yemin ederim ben
bak
sen.
değilim.
Ben Defne.
bak kendi kendini yaktı.
Oy çoğunluğuna gittin sen.
Kendi kendini yaktı.
Lan oğlum değilim değilim.
Ee, madem madem vampir vampir oy veremiyor.
Mecburen ona verecektin ki zaten. Her türlü gidecekti.
Madem vampir vampir oy veremediği için Defne kime oy verdi?
Devay verdi.
Deva'ya vermedi.
Hayır.
Bu kıza verdi.
Adaya
Hayır.
Bana verdi.
verdi.
Bu kız oy verdi.
Ha adaya verdi doğru.
Adaya verdi.
Deva da bana verdi.
O yüzden o yüzden Defne'nin olduğunu düşünüyorum ben.
Ben de Defne'nin olduğunu düşünüyorum.
Şu an ben de Defne düşünüyorum.
Bak çıkarım şuraya. Sen demedin mi?
Tamam kap
Tamam.
Ben
tamam.
Zalim Ahmet de.
Ver dur o oyunu ver.
Öz vampirim.
Oyumu Defne'ye veriyorum.
Defne 1.
Defne.
Defne 2.
Defne.
Sen kime veriyorsun kendi oyunu?
Kimse yok oğlum. İstediğinizi verin.
Tamam sen söyle Defne mi?
yani ben Taha'yı düşünüyorum da Defne eğlenecek her türlü.
Ha tamam. Tamam Defne köylü.
Ben hala Taha diyorum ama.
Köylüyüm oğlum ben köylüyüm.
Onunu satayım.
Ben hala Taha diyorum. Ben diyorum.
Geç biriniz oraya.
Gel gel.
Gel gel. Taha yaptım çıranı senin.
Tamam o zaman.
Hadi kapatın gözlerinizi. Vampir bir neyle?
Çok seri lan.
Hayır oğlum ben çok iyi oynadığım için bana yapıyor.
Şöyle gerçek gözlerinizde kim öldü biliyor musunuz?
Bana oynuyor. Seni de mi öldürdü?
Ben değil mi? Oğlum bak tek şansımız var.
Görüşürüz.
Seni de mi öldürdü?
Bak tek şansımız var.
Arkadaşlar ben köylüyüm.
Bu, bu, bu. Vallahi bu. Bu.
Sen de içindin.
Bu,
Oyun şeyiyle
Tamam.
bu, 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 bu.
gittim.
Vallahi bu.
Seni de
Net bu
Ama bu sefer benim
öldürdü.
kanka bak
o
Bu, bu.
güven bak.
çıkarsaydı.
Bak ben sana yemin ediyorum ben değilim.
Kur'an çarpsın bak. Kur'an bak. Allah çarpsın bu.
Siz konuşun.
Tamam o zaman bunu diyoruz.
Tamam.
Tamam bunu eliyoruz.
Oğlum ben buna vereceğim. Taha'ya eminim ya.
Arkadaşlar iyi seçim yapın.
İyi seçini yapın harbi.
Ya sen sabah...
Ben gülüyor oğlum bu lan bu bu bak bak ben değilim.
Sensin kanka sensin.
Bak ben değilim.
Sensin. Sensin oğlum.
Bak full yelek değil.
Sensin birader.
Yapabilir
Net sensin.
Ben sen diyorum ben eminim sen
Bu.
Yapayım mı?
olduğuna.
Oğlum mal ilk önce seni diyordu şimdi beni suçluyor.
Sensin kanka sensin.
Ben bir şey
Sence?
Yok abi yok.
söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bana güveniyor musun?
Durduk yere.
Güveniyorum.
Sus.
Kanka.
Kanka öldükten sonra konuşamazsın.
Ya konuşurum. Niye konuşurum?
Konuş
Konuşamazsın.
Bir şey
konuşamazsın.
Hayır sus.
söylemeyeceğim ki.
Bak.
Ya görüyorsun ya kim olduğunu.
Mal ilk önce seni suçluyor sonra beni
Öyle,
Berk iyi karar
suçladı.
öyle bir şey demeyecektim bana.
ver Berk.
Diyecektim ki onu suçluyorsanız bunu gelin diyecektim.
Sen misin? Sen hep beni öldürüyorsun.
Kanka arkadan konuşmasanız olur mu lütfen?
Oğlum ilk önce beni suçladı.
Kur'an çarpsın ben değilim kanka.
Ablam ilk seni suçladı sonra beni suçladı.
Bak bak.
Tamam.
Sence?
Elenirsem bak.
O piç beni niye
Bak
Elenirsem vampirler kazanır.
ya?
iki oyumuz var.
Ben sadece onu
Ben de.
Bak iki oyumuz var.
söyleyeyim birader.
İki oyumuz olduğu için
Bak. Bak Taha sen çok konuştun ha.
Geliyor.
ben neden bunun olduğunu düşünüyorum.
Taha normal oyuncular konuşmaz.
Çünkü sabahtan beri birbirine suç atmaya çalışıyor.
Yok kanka bak sen çok konuştuğun için sensin kanka.
Çoğunluk kimse, çoğunluk kimse,
Sensin bak.
Tamam başla başla.
Ele beni bak. Bak.
Bir dakika.
Ele beni bu değilse ben bir şey değilim yani.
çoğunluk kim, bak çoğunluk kimse bunu suçluyor.
Sensin bak. Çok konuştun oğlum sensin.
Tamam.
Tamam bu.
Tamam.
Çok konuştun.
Ben bunu suçluyorum.
Tamam ver abi.
Ben ta diyorum
Ben
Ta diyor.
arkadaşlar.
de diyorum.
Ta köylü kazanan.
Aa.
Abi ben bu kızla oyun oynanmıyor. Bu nasıl bir şey oğlum?
Arkadaşlar part 4. Şimdi dağıttım. Dağıtıyorum arkadaşlar.
Berk, Berk vampir ya.
Bu sonuncuydu
Allah
Bir şey diyeceğim sen dağıtma avucunu aç biz seçecek ya.
arkadaşlar. Bu sonuncu.
Harbi kanka öyle yap ya.
Hayır hayır.
Ben valla
Kanka
Tamam dağıtsın
Dur.
sıralanıyor.
dağıtsın dağıtsın karıştır.
Ya al. Karıştırdım zaten arkada. Kanka bu arada var ya.
Aga bana Senin o elini ama yeter artık şu kıza verme.
Bence de yeter ya.
Güzel gel biz böyle açalım.
Senin elinin ayarının ya.
Sıkıldım valla sıkıldım. Ne olur verme ya.
Hadi bakın bakalım kart kartlarınıza. Tamam. Başlıyorum. Herkes gözünü kapatsın. Kapatın gözlerinizi.
Ama kuzen beni öldürme.
İkimizden biri giderse iki olur.
Kapatın gözlerinizi. Vampirler gözünü açın.
Sana Barış'a bıraktım mesai.
Açın gözünüzü vampirler. Bir dakika dur. Vampirler gözünü açsın diyorum da vampirler göremiyorum diyeceğim. Ha gördüm şimdi.
Ha diğeri de Taha yani.
Öldürün.
Ses oradan geldi.
Tamam.
Anladım.
Dur.
Taha.
Daha kapat kapat. Kapatın gözlerinizi. Vampirler birini elesin.
Ben ölürsem Kaan'dır.
Tamam. Herkes gözünü açabilir.
Dilara.
Ölen kişi Dilara.
Hayır artık anlayın ben hiçbir
Vampir.
Hadi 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 hadi.
zaman vampir olmuyorum.
hadi.
Tamam. Şimdi
Düşünelim.
Gel.
düşünün acaba kimdi sizce?
Gel.
Bence Taha.
Ben bence
Gel.
Taha.
Bana versene.
Taha mı?
Dostum niye güldün?
Oğlum niye herkes bana suçluyor?
Niye güldün?
Biliyorum kanka.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Diğeri de Defne.
Hayır.
Kaan.
Bak benimle alakası yok. Ben
Kaan Kaan Kaan.
Kaan
sabahtan beri
Defne
ya.
köylü geliyor.
sensin. Allah belamı versin
Kaan Kaan.
Bak.
sensin ya.
Ya oğlum.
Kaan oğlum ya.
Diskopile.
Diğeri de Barış sensin.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Aynen. Benim benim. Vallahi benim.
Barış saf ayağına yatabilir diyor.
Abla öleceğim
Bak
Sen beni
geleceğim birazdan gör.
yemin katmak yok.
tanıyorsun. Yemin ederim benim.
Kan.
Bir önceki elde aynısını
Yemin katmak yok.
Ben
söyledi.
Kan.
değildim. Ben mi çıktım
Yemin katmak yok.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
geri? Hayır.
Kaan.
Ben şu tamam
Kaan.
Bak ben o kadar eminim
ele
Kaan.
ki.
Defne beni eledi.
Bak o kadar
Tamam.
Ay bak.
eminim ki.
Tamam susun.
Bak.
Kaan çıkmazsa bak.
Hadi oylar veriyoruz.
Kaan çıkmazsa
Oyları veriyoruz.
Kaan çıkarsa Defne.
hiçbir şey bilmiyorum.
Oyları veriyoruz. Hakim oy veriyorsun.
Ben Kaan'a.
Tamam.
Kaan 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 Kaan.
Sen Taha.
Taha.
Sen
Kaan.
Taha.
Taha.
Lan Kaan Kaan.
iki Taha.
Ben Taha'ya veriyorum.
Taha 3.
Kaan Kaan.
Taha 4.
Kaan Kaan Kaan. Çevirdim Kaan.
Sen Taha.
Oy çoklu Taha.
Kaan.
Taha göster.
Kaan oğlum.
Ulan böyle vallahi.
Ben köylüydüm arkadaşlar. Bu kadar yani. Hadi bay bay.
Ayda bir köylü daha eğlendi.
Kaan vallahi Kaan.
Kaan oğlum Kaan.
Barış sana yazıklar olsun.
Kassın oğlum çünkü.
Olsun kanka
Bak
Geliyorum chat geliyorum.
vallahi olsun.
kendini o kadar çok kasıyorsun, o kadar çok
Öldürün.
Ve
Aynen. Çok
belli ediyorsun ki.
elleri böyle Kaan
belli etti kanka.
Şimdi senaryoyu tahmin ediyorum.
amına koyayım.
Barış da Defne Hanım şimdi beni öldürmeyecekler. Buradan gidip bu iki kızdan birini öldürecekler.
Ben de neyim ya?
Berk de beni suçlu duruma çıkaralım
Ben ne oluyorum?
Ben de sana bunu söyleyeyim mi?
diye.
Sen yapacaksın bu durumu. Kendin senaryonu kendin önceden yazdın.
Tamam.
Yapma dostum. Ben bunları yemem.
Tamam. Tamam hadi. Hadi gelelim.
Ben bunları yemem.
Tamam herkes gözünü kapatsın. Kapatın gözlerinizi.
Öldüm.
Vampir gözünü açsın.
Kim, kim ölsün söyleyeyim mi? Kim ölsün? E, şu sürekli vampir olan kız öldü.
Birini öldürün.
Defne ile Barış onu seçti.
Tamam açın gözlerinizi. E dur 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 dur. Dur. Kapatın gözlerinizi.
Defne ile Barış onu seçti.
Durun. Açın gözlerinizi.
Eminim açtık. Öldü.
Öldün değil mi?
Var ya çok
Sen var ya sen.
Sen öldün.
Yok bu değil bu değil bu değil.
Bak.
Bak abi bana şu kadar güveniyorsanız.
Bak yemin ederim bak yemin
Kaan.
Bak.
ederim sen kendi bu kartı savunmazsın.
Konuşabilir miyim 30 saniye?
Kaan.
Arkadaşlar bu kızın elenmesinin sebebini orada oturduğunda tahmin ettim. Çünkü o kız vampir olduğunda sürekli Defne'yi eledi. Defne de Barış'a katıldı ve bu kız elendi.
Hayır alakası yok.
Şimdi ben de konuştuğum için bu kızı elediler.
Bak alakası yok.
Benim elediğimi sansınlar ki ama ben mal değilim. E Şimdi bak, bak sen de buna veriyorsun ya da buna.
Alakası yok.
Defne Defne Defne.
Berk kesin değil. Berk kesin değil
Tamam.
Değilim değilim değilim.
Defne.
Sensin.
Bak ya bana
Bu
Yapma
ver ben eğleneyim.
çocuk bu
bak ikiniz de
Sensin.
çocuk
Bana verirsen
dönmeyin lafınızdan.
bana yem
Kaan.
kaybettik.
atıyor bana yem atıyor.
Bak sana yemin ederim bana verirsen kaybettik.
Bak bana yem atma.
Tamam susun.
Sensin aga. Defne Defne.
Susun. Berk kime oy veriyorsun?
Kaan Kaan.
Defne 1.
Defne, Defne,
Kaan.
Defne 2.
Kaan oğlum Kaan.
Defne, Defne,
Kaan 1. Sen
Kaan.
Defne,
Ben Kaan'a veriyorum.
Kaan.
2 2.
Defne,
Kaan yok.
Defne.
Defne.
Kaan.
He?
Kaan.
Defne.
Sana
Lan
Oğlum
deva, Defne.
yenileceğiz yenileceğiz.
Deva bak bana güven.
Deva lütfen.
Lan yenileceğiz.
Bak yapma.
Vallahi güven.
Bence ajitasyon Yapma.
Tamam acitasyon yapma
Ya. Lan
Yapma.
yeter. Kime vermek istiyorsan.
hayır hayır.
Deva adamsın aç kartını.
Kaan. Vampir.
Barış'la Defne'ydi.
Vampirsin. Vampirsin.
Lan sana vampir. Gerizekalı.
Lan
Arkadaşlar Kaan da eğlendi. O zaman 2-2 kaldı. Direkt vampirler kazanıyor. Vampirler gösterin kendinizi.
Böyle bir şey olamaz.
Abi ben dedim ben dedim ya.
Bak böyle böyle bir şey yok.
Allah çarpsın söyledim abi. Bir kere dinleyin ya şu oyunda.
İki, üç
Evet. Evet arkadaşlar bugünkü böyle YouTube videomuz da böyleydi. Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni
En iyi köylü bendim.
Hadi arkadaşlar.
beğeni atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Merak ettiğiniz bir yorum varsa yorumlar kısmına yazın.
Arkadaşlar partisi gelmesi için de bir hedef belirle.
Evet arkadaşlar burada part 2'si gelecek. Berk'in hesabına
Hedef belirle.
Bin like, bin like. 1K like gelir.
1K arkadaşlar 1K beğeni gelirse part 2 geliyor. O da Berk'in hesabına olacak.
1K gelir.
Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Öpüyorum bay bay.